Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Pocket Edition oynuyor kardeşim. Ee, gittik ya kardeşim.
Ay çok sevmiş bura.
Arkadaşlar biz e, sıcak yani şeyden e, tablet bağlı video çekmeyi bilmiyoruz.
Ay ay ay.
Odun kessene Yağmur.
Odun kesmeyeceğim daha. Çiçek toplayacağım. Çiçekler güzel ya.
Arkadaşlar on dakika olacak, yoksa yüklemiyor.
Aa. Aha şunları toplayacağım ben. Çok güzellermiş.
Yağmur toplamıza ağaç topla.
Tamam toplayacağım birazdan.
Ha birazdan topla, sonra akşam olsun.
Topluyorum dur. Oo bunları toplayayım.
Onları topla tabii. Onlar çok önemli. Steve karakterli bir insanız yani biz. Skin yapılacağını biliyoruz da yap yapamıyoruz.
Nasıl diyor?
Ben yapacağım ya.
Dur.
Ya toplasana.
Topladım. Ay şimdi az keselim.
Çiçek topluyor sürekli. Ee, yaklaşık video aa, bir dakika on bir saniye olmuş bile. Yaklaşık video beş ya da on dakika olsun istiyoruz. Zaten böyle odunları kesip şey yaptıktan sonra kapatırız herhalde videoyu. Bu ağaç bitti mi? Git başka ağaca.
Al. Ha, orada bir şey gördüm. Aha şunu eti alacağım.
Ya Yağmur alma, ne işe yarıyor ki? Ancak güveç yapıyorsun.
Ah evet ne işe yarıyor. Dur beyaz odun toplayacağım biraz daha.
Ve odunu toplama bence ya. Kötü olur.
Hayır güzel. Neden öyle diyorsun?
İşte biz Alpha Build on birde oynuyoruz. Kanalın adı ya çok saçma. Babamın adı mı? Ya.
Şu an yanıyor annemin telefonu. Ona göre. Her an kapanabilir.
Bakayım. Yanıyor mu hakikaten?
Evet.
Kaç odun oldu?
Dur bakayım. Altı beş.
Altı beş daha on bir. on bir değil mi? Evet on bir. on bir odunun var Yağmur.
Evet öyle.
Abi yirmi iki odun topla.
O nerede şey? Heh.
Gitsene.
Gidiyorum. Bunu alıyorum.
Bu ilk Minecraft videomuz olacak.
Evet başka yok.
Ya hayır, seri tutturabiliriz belki.
Of şuraya gideceğim ben kara yere. Kara yer hangi nereye?
Ya ama arkadaşlar özür dilerim böyle şey çekmeyi bilmediğimiz için.
Nereye gideceğim ben şimdi? Ha şuraya.
Can. Aha bak kodun.
Aa.
Bak öyle yapma bence.
Uf şey oldu.
Bak şu bambuya getir. Yok bambuyu değil, çiçeği getir bakayım eline.
Ee, çiçek mi istiyorsun?
Çiçeği getir çiçeği. Ha şu şeyi getir. Yaprak mıdır ne?
Aa yaprak mı?
Yaprağı getir eline. Ya şöyle yap.
Hayır.
Ha tam öyle kaz şimdi o odunu. Odun kaz.
Tamam. Sen çok şeymişsin. <gasps> Of, bunlara ihtiyacımız var.
Ya yok ya. Aa bambu mu? Tamam.
Evet.
Bir dahaki bölüm ben oynatırım.
Hayır Ayşe.
Al kökünden kessene, ikisi de kırılır. Kökünden.
Zaten öyle yapıyorum.
Tarla yaparız.
Tarla yapacağız tabii.
Ayşe biz bağlanacağız beraber. Yapacağız.
Oynayacağız. Ah şunu yapalım.
Gece olunca videoyu bitirelim.
Ya aç videoyu bitirmeyelim.
Aynen de bak. Aa beş dakika olmak üzere. on dakikayı geçmiyoruz bu. Yani gece olunca bitiririm. Gece oluyor mu bana bir söylesene.
Hayır.
Gece olunca söyle.
Yok olmuyor.
Videoyu bitireceğim. Sen görebiliyorsun değil mi rahatça?
Evet görebiliyorum. Kaç tane olmuş? Beş ve bir olmuş.
Onlar da kendinden kırılıyor. Bende de öyle oluyor. O dağlar mağlar çok iyi yerlere gelmişiz.
Oha orada bir tane daha güç var.
Benim şarj on dokuz.
Uf benimki çok daha. Ama şeyini bilmiyorum ben.
Bambuları kessene.
Keseceğim zaten. Kesmeyeyim diye kim söyledi?
İyi görsünler diye şöyle düzgün çekmeye çalışacağım.
Aha inek.
Ya bazıları böyle şey diye izlemiyor.
İnekler. İnekler, onları keseceğim inekler. <gasps> Demir. Demir.
Hani demir?
Orada.
O yağmur ilk şeyde kömür ve demir bulurum.
Evet.
Şöyle getirsene.
Dur şöyle bir şey yapayım.
Aşağı. Aşağı.
Ah, ananı. Ebeni.
<laughs> Ya küfretme lan.
Oo.
Pislik.
İnek gel. İnek. Me me me.
Şu küfre karşıyım.
Me. Me. Oo.
Kaç derim deri var mı?
İki.
İki deri iki biftek çıkmış çocuğa.
Dur. Şey yapacağım. Evet. Çubuk yapıyorum.
Çubuk yapma ya. Tüm tahtaları yap. Tahtaları çevir. Ve videoyu bitirelim.
Dur.
Çok uzun oldu bence.
Dur. Hayır olmadı.
Ya Yağmur altı dakika olmuş.
Üf. Dur.
Tamam demir dal bitirelim.
Dur, bir sürü demir var belki.
Tane bir sürü demir. Hayır Yağmur, sakın ondan alma. Sakın ondan alma. Taş kaz.
Ay taş kazıyorum. Mal mısın nesin kızım, taş kazacağım. Hadi.
Craft'ı niye kırdın ya? Şuraya kendi ev yaparız. Bir dahaki bölüm ev yaparız ha. Yağmur!
Ah. Dur.
<laughs> Crafting yaptın ya.
Dur. Dur.
Aa şuraya yap.
Ha, şu demiri de alalım.
Ben diamond buldum.
Ben demir bulmuşum.
Zümrüt bulmuştun.
<gasps>
Aa bir tane daha var altta.
Bak ben sana demiştim.
İki tane çıktı. <laughs>
Olsun.
Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.